Evet arkadaşlar, Can Cebeci ile Canlı Balık kanalına hoş geldiniz. Herkese saygılar, selamlar. Bugün yine Didim'de kofana avı yapacağız arkadaşlar. Her zamanki meramızdayız. Fenerburnunun yanında hemen. En son Akın Çetin Dağ'la av yapmıştık burada. 4 tane balık atlamıştı arkadaşlar. Sadece birini alabilmiştim. Şimdi bugün yine merayı yoklayacağım inşallah. Bir şeyler alabiliriz. Kullandığımız ekipman yine aynı arkadaşlar. Tabii ilk defa izleyen izleyiciler için tekrar paylaşayım. Savage Gear'in SG6 30-70 gram atarlı bir kamışı var. Üzerinde Daiwa BGRR makina ve her zamanki gibi yine zargana sahtesi 40 gram kırmızı kafa sedef rengi. Evet, aldı arkadaşlar. Oo, çok güzel. Yandan almış. İnşallah kaçırmadan alabiliriz. Evet. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Güzel bir lüfer. Evet arkadaşlar, yine güzel bir lüfer aldık. Avımız devam ediyor. İnşallah yine güzel balıklar gelmeye devam edecek.
Aleykümselam. Hoş geldin. Eyvallah, size de rast gelsin. Valla bir tane aldım. Bir tane de şimdi takip etti. Almadı. Daha erken. Ufak böyle. Nasip. Usta gel böyle at. Ben bir tane aldım nasıl olsa. Sen de bir şansını dene belki. Atladı almadı. Dev, dev gibi dev. Çok büyük ya, çok büyük. Atladı, suyun üstünden atladı, alamadı. Evet arkadaşlar, harika bir manzara. Güzel bir lüfer aldım. Birkaç patlatan kofanı oldu ancak yemi almadılar. Artık sırılsıklam oldum arkadaşlar. Yavaş yavaş avı bitireceğim. Evet arkadaşlar. Bu güzel balıkla avımızı noktalıyoruz. Yine tek balıkla bugünü bitirdik. Önümüzdeki avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese rast gelsin.